alemler ışığı peygamber efendimiz buyurmuştur ki Allah'ın kullarına zulm musallat olan han kıyamet günü en şiddetli azaba uğrayacaktır. Ama unutma ki cihadın en güzeli zulmeden Doğru yoldan ayrılan emire karşı susmayıp hakikati söylemektir. Unutma, unutma. Dilerim adaletten kayar, zulme ve dalalete meyledersem Allah beni kahretsin. Ve dilerim ben bilerek, bilmeyerek saptığımda bana karşı gelmeyenleri dahi Allah kahretsin. Ve dilerim benden ehli çıkınca ve ben yetmez düşünce bu sancağı benden almayanlar benim vebalimi de çeksin.